Kocanız bu ev tamir ipuçlarını öğrenerek çok para tasarruf edebilir. Eğer bir tabure bacağı kırılırsa panik yapmayın. İlk olarak bacağı düzeltin, sonra kırığın üzerine bir plastik boru kaydırın ve plastiği küçülmesi için bir ısı tabancası ile ısıtın. Bu, onarılan tabureyi de çok sağlam yapacaktır. Eğer ayakkabı bağcıklarınız yıpranmışsa bir parça pipet kesin ve bağcığın sağlam ucuna geçirin. Ardından pipeti sıkılaştırmak için çakmakla hafifçe ısıtın, ayakkabı bağcığınız onarılacaktır. 3. Eğer şemsiyenizin ucu düşerse endişelenmeyin. Bir tükenmez kalem yedeğinden parça kesin, ateşle ısıtın ve sonra makasla bir yarık kesin. Kırık parçaya takarak sabitleyin ve şemsiyeniz düzeltilecektir. 4. Eğer musluğunuz sızdırıyorsa musluğun üst kısmını kaldırın, içindeki vidaları sökün ve valf göbeğini sıkın. Musluğunuz sızdırmayı durduracaktır. 5. Çamaşır makineniz yavaş doluyorsa önce musluğu kapatın, giriş hortumunu sökün ve filtreyi çıkarın. İyice temizleyin ve yerine takın. Su akışı tekrar düzgün olacaktır. 6. Eğer çamaşır makineniz sıkma sırasında gürültü yapıyorsa muhtemelen tamburun içindeki gevşek vidalardan kaynaklanıyor. Karıştırıcıyı çıkarın, gevşek vidaları sıkın ve gürültü çözülecektir. 7. Eğer duş başlığınız sızdırıyorsa hemen değiştirmeye kalkışmayın. Duş başlığını hortumdan ayırın, conta halkasını çıkarın, iç hortumu çekip hasarlı kısmı makasla kesin, hortum artık sızdırmayacaktır. 8. Banyo musluğunuz sızdırıyorsa üstteki dekoratif kapağı çıkarın, içindeki vidaları sökmek için bir tornavida kullanın, kolu çıkarın ve valf çekirdeğini bir anahtarla sıkın, bu sızdırmayı durduracaktır. Bu pratik yaşam püf noktalarını öğrendiniz mi?